Ee, e, ne güzelmiş falan da hiç geçemeyip de sana uzun geldiği vakitler de oluyor. Yani ben,
Tabii canım. E, bu artık şey pürüzsüz bir oyun e, formatında karşınızda.
evet.
Burada da tabii ki özellikle ben son bölümde o e, kızarmış tekerin seni kovaladığı bölümde çok çok zorlanıyorum.
Zaten şey birazdan geri, birazdan göreceğiz. beş dakika sonra <laughs> görürüz.
<laughs> beş dakika sabredemedim amına koyayım.
İşte kapıları açıp yetişmeye çalışıyorsun falan.
Ben bu e, ufakken oynadığım zamanlarda bu şarj hareketinin ne boka yaradığını bilmiyordum. Normal e, vur- vurarak e, bosslarla falan savaşıyordum. Bu cadı şarjsız rahat bir on beş yirmi dakika sürüyor.
Maşallah.
Öyle diyeyim yani.
Burada galiba zıplayıp geçiş yapmanı gerektiren, tam burada değil de buralarda bir yerlerde vardı sanki.
Burada ve son bölümde. Özellikle son bölümde Barney ve Fred'i e, sürekli aktif halde kullanman lazım.
İşte hayal et elini şeye, e, evet burasıydı. Elini select'te konuşlandırarak e, hareketler falan yapmaya çalışıyorsun. E, bir çocuk için onu başarabilmek müthiş bir tatmin ya.
<laughs> Evet. Aynen.
Yaptım yaptım.
Kesinlikle.
Öyle bir şey.
Karpuz falan var ya.
<laughs> Ben bu karpuzdan korkardım ya. Ben
E, çünkü şöyle e, vurunca dört parçaya ayırıyor ve dört parçanın dördü de sana zarar verebiliyor.
satayım. Ama benim asıl korkma sebebim şey, küçükken ben bir korku filmi seyretmiştim. Bir yaratımsı bir şey vardı. Karpuzun içinden çıkıyordu da millete saldırıyordu. İşte oraya ona, onun içine de başka bir yerden girmiş falan.
Ben e, bak güzel bir yerden girdin.
Bakalım.
Şimdi e, bilinçaltımın derinlerinden bir şey söyleyeceğim.
Çok <laughs>
E, onun için e, yaşı on sekizden küçük olanlar
Kanalı mı değiştirsinler? <laughs> Direkt açıyor.
<laughs> kanalı değiştir. Artık
Justin Bieber videosu açsınlar falan.
YouTube'da da kanal mantığı olduğu için kanalı değiştirmek tabiri çok sırıtmıyor.
Yani.
E, ben ilkokul ikideydim zannedersem.
Yine sesi titredi eyvah. <laughs> Top, topunun Oracle's Cave'e kaçtığı zamanı anlatacağım.
İlkokul ikideydim hacı. Ee, öğlen kuşağında çok iyi hatırlıyorum. Siyah beyaz bir korku filmi veriyordu.
Öyle.
Show T V ya da Kanal D. Nasıl bir korku filmi biliyor musun?
Yok. <laughs>
Ee, yani yapım yılı elli altmış falan gibi geliyor şu anda düşününce. Hamburger diye ham, dev bir hamburger yaratık vardı ve adamı yiyordu.
Hmm. <laughs> Oğlum katil domatesler diye filmler izledik zamanında. Koymaz böyle <laughs> muhabbetler ya.
İşte e, bana koymuştu zamanında. Çok çok korkmuştum. Bir de saat yani bir buçuk iki falandı. Güneş tepede falan. O saatte korku filmi mi verilir amına koyayım?
Garip. Belki, belki şeyleri kastediyorsundur.
Enteresan bir şekilde.
Ee, Goosebumps diye bir dizi serisi vardı.
Yok yok.
Ondan mı bahsediyorsun?
E, bayağı siyah beyaz filmden bahsediyorum. O Goosebumps'ı hatırlıyorum.
Ha,
Goosebumps'tan da inanılmaz tırsardım. Power Rangers'tan sonra verirlerdi.
Power Rangers. <laughs> Keşke şey e, Power Rangers'ı sonra verselermiş de e, bir şey deşarj olsaymışın. Önce korkuyoruz sonra seviniyoruz diye.
Power Rangers'tan önce de Full House diye bir sitcom vardı. Berbat bir sitcom. Onu verirlerdi. Ayıla bayıla izlerdik o zamanlar.
Yok canım, berbat değil, o yıllar için gayet güzel bir şeydi ya.
Yok ya, aynı yıllarda e, şey Seinfeld falan da var. Aile sitcomu olarak e, ele aldığımız için haklı olabilirsin.
Sen kaç yaşında izledin bunları? Hem Seinfeld'ı seyrettin hem de e, Seinfeld.
Yok şeyden e, dedim, hani o yıllara göre deyince e, o yıllarda yapılmış diğer sitcomları aradı <laughs> aklımdaki şey arama motoru. Sonra ağzımdan çıktıktan sonra fark ettim. Biri aile sitcomu, biri şey.
Sanki çocukken seyretmiş e, Seinfeld'i gibi.
<laughs>
Ki ben yıllar sonra C N B C'de ancak seyredebildim onu.
C N B C'de de e, bir ara şey e, yedi yirmi dört Seinfeld vardı. Show T V nasıl doktorlara veriyorsa.
<laughs> Ama o şeyden it gibi sezonu var onun, ancak tüketebildiler.
E, kaç sezonu var tam biliyor musun?
Bitti la oyun bitti dur.
Ha bak, e, bu topladığımız mücevherler e, şu işe yarıyor. Bu pterodaktil e, mücevherler olmadan bizi şu dağa <laughs> parmağımla gösteriyorum sanki herkes görüyor amına koyayım.
<laughs>
Şu lav akan dağa çıkartmıyor bizi.
Ee, sanki mücevherleri almadan ilerleyebilme şansımız varmış gibi.
Ha bir de o var. Ama güzel bir şekilde yine oyuna yedir, hikayeye yedirilmiş.
Evet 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 güzel falan.
E, Pterodaktil'in şöyle bir piçliği var. Belli bir yere kadar götürebilirim seni diyor.
Sonra atıyor ama bu da çok şahane bir şey oyuna ekledikleri.
Kesinlikle.
Hmm.
Ee, Yanardağlı kısım son bölüm. Ee, iki bölümden oluşuyor. Bir eteğine tırmanacağız, bir de içine gireceğiz. Ee, Pterodaktilli bölümde yine bir e, şu surf yaptığımız bölüm gibi bir uçan, uçma bölümü var. Çok keyifli.
Güzel güzel ya.
Bir de şey çok hoşuma gidiyor. Bu temizlediğiniz bölümlerde ayak izi falan çıkıyor ya.
Ayak bastık gibi.
Ha, onun ayak izi olduğunu çok sonradan fark ettim ben.
<laughs> Ne, ne, ne zannediyordun? Ya da hiç dikkat etmiyor da olabilirdin.
<laughs> Burada yıldızları falan topluyoruz tekrar. Kayalardan çıkan falan.
Benimle aynı taktiği yapıyorsun. Ekranın bir köşesine sığınıp geleni ateş
Evet, çünkü öbür türlü ben beceremiyorum bu bölümü. Özellikle eşek kadar kayalar birbirimizi oya.
<laughs> Ay, tek fark benim gibi ateş tuşunu spamlemiyorsun.
<laughs> Nasıl? <laughs> Evet.
Ben ben spamler, spam o zamanların şanlı spamcilerinden <laughs> spamcilerindendim.
Nereye gidiyor bu muhabbet? Spandex'e mi gidecek?
S- Spam neyse.
<laughs> Ve bölüm bitti.
Latte spam. Ha, tamam. <laughs> Konu değişsin.
Terle, terlemeye başladın sen.
<laughs> Huh.
Ee, son bölüm beklendiği gibi zor. Ee, özellikle ilk oyun oynayanlar için yani bu kısmı çok zor geçerdim ben mesela küçükken.
Şu heykeller falan bak bak.
Onlar da evet ölmüyorlar.
Bak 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 şuna yaptığına bak bak diye.
<laughs>
Bu buralar zor.
Ee,
E, lavın yükseldiği bölüm aşırı gerilim. Arkandan tekerleğin kovaladığı bölüm aşırı gerilim. Ve e, tekerleğin kovaladığı bölümde bir de pişlik var. E, aynı, tam bir daire çiziyorsun ve e, aynı yere geldim ben falan <laughs> diyorsun. O ayrı bir kalıyorsun.
e, orada işte e, neyse geleceğiz birazdan zaten.
Ee, burada ben e, işin piçliğini öğrendim artık. Mesela şuradan sonra ikinci ekrandan direkt transit geçiyorum. Sadece kenardan <laughs> kenar götüm götüm ilerleyerek. Ya bun, bu ya da bir sonraki ekran.
Bakalım.
Bir sonraki ekran, evet.
Yalancı çıkacak falan.
<laughs>
Yapay zeka çok kötü.
Ee, zaten fazla bir şey beklememek gerekiyor N D S.
<laughs> Tamam, ne bekliyorsun aslında? Pterodaktil saldırmıyor falan. Yapay zeka çok kötü. Yok, çok.
Evet, bu ek-, bu ekranmış.
Evet.
Evet.
Tamam, ben bunu da bunu da yapabiliyorum. Yapıyorduk tamam mı yani? Sen değilsin.
<laughs> Şey, şeyde sürekli yapıyordum ya, Soul Reaver'da.
Şurada da select geçiş.
Sen bu gizleri buldun mu?
<laughs> Ay götür.
<laughs> Ben buldum da.
Ben bulmadım işte, umurumda olmadı. Bir pizza dilimi de eksik olsun anasını satayım.
Bu arada tamamen e, dondan fırlamış bir L P olacak bu.
Fırlasın <laughs> yırtık dondan.
Ama uzun süredir yani aklımdaydı. Flintstones'u yapalım yapalım diye.
Diyoruz ya dokuz yaşından beri.
<laughs> dokuz yaşından beri laptopta duruyor.
dokuz yaşında bir velet düşünün. Evet, ilk e, ilk son boss'unuz.
Evet, ilk son boss. Böyle de bir şey yapmışlar ha. Hani şey e, Bayonetta'da şöyle anlatayım sana. Oynadım mı bilmiyorum Bayonetta'yı.
<laughs> Oynamadım ama spoiler verebilirsin <laughs> senaryo.
Bayonetta'da hacı e, oyunun bitmesi iki saat sürüyor.
Hı. E, şimdi <laughs>
Nasıl biliyor musun? Son boss'un üç tane formu var.
tamam.
üç tane formu yendikten sonra güneşe fırlatıyorsun.
<laughs>
Credits akmaya başlıyor. Credits aktıktan sonra kesiliyor ve güneşe gidip tekrar dövüyorsun boss'u.
<laughs> Güneşi gördüm esprisi geliyor.
Yani böyle, böyle bir abartı sanatı. Zaten e, oynayanlar bilecek, Bayonetta'da Japon abartı sanatının en üst noktası artık yani.
Yakışır ya. Ben Bayonetta tarzı, Bayonetta'nın dizaynlarını çok seviyorum. Yani olan biteni orada. Henüz oynayamadım ama nasıl kısmet olursa.
Şey, hani God of War'da diyoruz ya, aa ne kadar büyük boss falan diye. Oradaki ilk boss'un tırnağı kadarsın.
<laughs> Hoş ama. Ee, zaten bu e, son boss'un son boss olmaması, bunun bilmem kaç formu olması Japon oyunlarının abi imzası. Ve olsunlar, benim hoşuma gidiyor. Sadece şey olmasın.
Benim de aynı.
Ee, yırtık dondan fırlamasın son boss. Bunun önceden bir işareti geldi.
Ah ah işte.
Final Fantasy dokuz gibi olmasın.
dokuz ve on.
Necron diye biri var. Ha ne ama e, biz Kuja öldürdük. Şey. Necron, Necron var. Hadi savaşın. Hadi siktir. Diye.
Bak e, çok e, şeyini yaptık e, bu muhabbeti Final Fantasy dokuzun. O, umarım onun da bir gün L P'si kısmet olur da.
Ay ay.
Son, son bölüme seni çağırayım.
<laughs> Şimdi de Necron.
Necron ananı avradını senin ya. Nereden çıktın sen falan.
Hmm.
Bak burada Barney'i seçip e, bu kayalardan zıplatırsan daha az batıyorsun. Böyle şey de çalışmış herifler.
<laughs> Fizikçi doktoru yapmışlar falan.
Fizik de çalışmış. Vallahi acayip bir- yani zamanın ötesinde diyeceğim neredeyse oyun için.
İş. Şey, e, oyunun en başındaki timsahlardan yanlış hatırlıyor da olabilirim ama Barney daha yükseğe zıplıyor diyor.
Evet zaten e, o kısımda onu kullandım.
Hmm.
Bak burada da bir gerilim var.
Evet.
Düşebileceksin ama düşmüyorsun falan.
Or, buradaki trik şey, hiç zıplamana gerek yok. Direkt kendisi atlıyor zaten.
Hmm.
Şeylerin, e, kütüklerin arasından.
Evet. Bu da işte tekrar tekrar oynar, oynayarak e, bir şey.
Tabii tabii evet. E, tabii canım. Hiçbirimiz pro gamer olarak doğmadık yani.
Zaten pro gamer doğulmaz olunur.
Değil. <laughs> Zaten pro gamer değilsin amına koyayım.
<laughs> Hiç olmaya da kasmaya gerek yok. Yani mutlu olduğun şekilde oynayacaksın.
Aynen kesinlikle.
Ama çok uyuz olduğum bir oyuncu e, şeyi var, e, tiplemesi var ki ev arkadaşım oluyor. İki saattir bizi rahat bırakmayan manyak herif.
<laughs>
Şey, e, adam abi oynuyor oynuyor ve bir yerde sıkıldım ya. Trainer'ı yok mu bunun? Direkt bu moda giriyor abi.
Trailer.
Trainer hile, şey, e, cheat bakıyor, cheat kodu bakıyor, şey bakıyor.
Ha.
E, hani program.
Ee, onlara biz e, ayıptır söylemesi noob diyoruz.
<laughs> Ay adam tamam noob da yani bir yerden sonra sıkılıp şey yapması e, acayip koyuyor bana. Ah sıktı bu oyun ya. Trainer'ı yok mu falan moduna girmesi.
Ya ben e, şeylere e, gıcık oluyorum. O gün sen de söyledin. Mesela oyun fragmanı gösteriyorsun herife. Tırnağıyla oynuyor.
<laughs>
Sikini düzeltiyor. Bir şeyler yapıyor. Lan oyun bir bak amına koyayım ya.
Tamam. Adamın ilgisini çekmiyor. Ben zorluyorum orada. İzle lan çok hani benim çok hoşuma gitti paylaşasım diye paylaşayım diye parçalıyorum kendimi. Ya göstereyim ben bunu arkadaşıma ya.
E, işte şey e, maalesef aynı zevklere sahip insanlar e, hep bir araya gelmiyor. O zaman da çok e, sıkıcı bir durum oluyor.
Yani tamamen şansa bakan bir şey. Ne yapacaksın?
Kesinlikle evet. Burada lav yükselen kısım işte.
Of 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 of.
Gerilim has safhada.
Kaç kaç.
Şurada hani bir tutunamasan sıçtın.
Fly you fools.
Burası işte e, oyunun son ve en zor kısmı. Ve
Ay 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 öldü.
<laughs> direkt öldüm.
Şey hani ötekinden zaten nefes nefese kalmışsın.
E,
Daha bismillah demeden, daha kalp atışların e, yerine gelmeden koş bakalım.
aynen. E, ve nasıl bir yani gerilim öğesiyse kızarmış kızgın bir <laughs> delik.
Deyin deyince de ölüyorsun direkt. Ve bak e, bir yalancı bir umut da var.
Yani
E, arayı açıyorsun biraz. Evet evet kaçabiliyorum.
aha.
Sen zıplarken geri yetişiyor falan.
Birden zıpla e, şey hızlanıyor falan.
Evet. Şurada geri dönüyor. Şey gibi katil kamyon filmi gibi.
Evet evet evet.
<laughs>
Çok çok hoş yapmışlar.
Evet helal olsun. Tayfun ya.
E, tabii e, altı yedi kere baştan oynayınca o kadar iyi kısımlarını göremiyorsun.
Elini
Çok hoş yapmışlar ya falan diye direkt küfretmeye başlıyorsun.
olsun olsun. Bak bak hala. Kaçıyor.
E, bak bu kısım çok e, zor yani yapmak. Gerçekten e, çabukluk gerektiriyor. Barney ile işte iplerden iplere, oradan şeye bilmem neye falan.
Evet, burada bir de aynı yere geri dönüyorsun ya.
Aha.
Aa, yine aynı yere geri, ne olacak şimdi? Falan.
<laughs> Ee, Allah'tan e, bir <laughs> fiziksel hata yapıp lava düşünce soğutmuşlar deliği.
Olsun. Şşş, çaktırma.
<laughs> Evet, son boss'umuza geldik. Ee, bununla dövüşmüştük dağın tepesinde. Dayağa doymamış olacak ki.
Ve bir şey, e, karikatürel, çizgi filmsel tatlılık. Bundan savaşıyorsun ve e, neyse spoiler.
Anne!
<laughs> Spoiler ya olacak, söylemiyorum falan.
<laughs> Yok ya, tek spoiler sayılmaz. Gerçi bu sekiz bit oyunları aşağılamak oluyor biraz. Lan bu oyunda ne spoiler ya falan diye.
E, ama yok, ilk, ilk, ilk oynayışımda bana sürpriz olmuştu ya. O zamanlar ufaktan İngilizcem de var.
Tabii
İşte lise azı hazırlık bilmem ne falan. Okuyorum falan. Aa, yine bu geldi. Yeneriz ki falan diye. Zaten kolay bir şey.
ben
Yeniyorsun ve anne vay dediğin hayvan gibi ekran boyutunda şey geliyor. Yani God of War boss'u geliyor düşün.
<laughs> ben o kadar İngilizce bilmiyordum ki Pebbles'ı Pebbles falan diye okuyordum bu oyunu oynarken.
Yazık.
<laughs> altı yaşında falandım işte.
<laughs> Çakıl falan da değil yani.
Evet, yendik ve <laughs> Mama diye çağırıyor. Mother, mother da değil. Ve oyunun son boss'u.
Şuna baksana ya. Bakamıyorsun.
Ekran falan.
Gelmedi henüz. <laughs> Herkes gelsin.
Aha. Yani <laughs> bu büyüklükte boss anca Metroid Prime'da falan olur.
Şey işte Kronos geldi falan. Elinde dövüşüyorsun, kolunda dövüşüyorsun.
Kron- Kronos da e, tarihe geçmesi gereken bosslardan biri. Büyüklüğü açısından.
Ya benim içimden ruhum mu çaldılar, ne yaptılarsa God of War üçteki o Kronos savaşında ben bir türlü heyecan yap, yani şey moduna giremedim. Herifin kolunda dövüşüyorsun ya falan gibi. Elinin üstündesin.
E, bunu sağda solda söyleme.
Spoiler mı oldu şimdi?
Yok, e, spoiler olmadı. Ben beğenmedim dersen çok çok büyük tepki toplarsın onun için.
Ha. Ama ne olacak canım? Metal Gear Solid e, Portable Ops değil ya. <laughs>
<laughs> Ona ayrı bir video öneririm. Şurada dört dakika kalmış. kırk dakika konuşturma beni.
kırk dakikanın e, otuz dokuz dakikası küfür. Bir dakikası tamam artık konuşmayalım bunu falan.
Bir dakikası sadece savunmayla geçiyor Portable Ops'ı.
Ha, şeyde e, forumda hala lafını falan açanlar var.
<laughs>
<laughs> Hala da giriyorum. Ne? Portable Ops mu eziyoruz? Kollarından tutun. Ben taşaklarında çalışıyorum.
Valla beşe bir girdiydiniz ya.
Hmm, şey şu alev e, kısımlarına falan geçmekte bayağı zorlanıyordum ben ya.
Evet, onu çok iyi ayarlamak gerekiyor zaten. Hoppa.
Bak işte bak. Bak.
Ee, şey karakter o kadar büyük ki e, Paint'le çizilmiş gibi belli oluyor artık şeyler.
Şey e, piksel değil artık. Direkt çizim.
Ha, Pix, direkt Paint'ten aktarmışlar.
Barney, Barney ile ben şey Barney challenge olsun diye kullanıyordum bazı bosslarda. Mesela hep hep Fred'le yendim, sıktı.
Ee,
Barney ile yeneyim ya falan.
Barney ile yenmek çok uzun sürüyor çünkü Fred'in bir tane normal vuruşu Barney'nin iki vuruşu ediyor.
Ya olsun, denedim yani. Sonra çocuksun, yapacağın bir sik yok. <laughs> Ne yapacaksın abi?
Ha, yani zaman vaktim bol.
Barney ile oynayacağım. Yani düşün be, Okuldan eve geliyorsun. Ee, zaten ilkokul, ortaokul falan öyle buluşmalar, bisikler, sinemalara gitmeler falan yok. Çamaşır makinesinin üstünde Atari kurulu televizyonun var.
<laughs>
Oturacaksın, oynayacaksın yani. Budur.
Yani. Burada da tam ölmek üzereyken artık. Evet. Ölmek üzereyken öldürüyoruz.
Vay. <laughs>
Şu e, kafasında da yıldız falan çıkıyor ya, tam çizgi film vari.
Çok, çok güzel şey yapmışlar. Aktarım, e, uyarlama yapmışlar diye.
Ha. Puny Human.
P-, P-, Puny Human ne? Ha, Hulk geldi aklıma. Diyecek hiçbir şey gelecek aklıma.
Evet evet.
Dur bakalım.
<laughs> Ona ona refere ederek söyledim zaten. Ve oyunumuz bitti arkadaşlar. Ee, ateş dinozoruymuş bu savaştığımız.
Ma-
Lav üzerinde bir gücü var ve la- lavı durdurdu bizim için.
Öyle mi? Ben hiç hiç mantık düşünmedim bunda, biliyor musun? Yani ve lav durdu, bu kadar.
Öyle öyle.
Hiç düşünmemiştim.
Ee, şey söylüyor başta. Gazoo söylüyor.
Ha, öyle mi?
Aha.
Demek ki İngilizcem öyle.
<laughs> Oyunun son cutscene'i. <laughs>
<laughs> Ay, meğersem çocuklar marshmallow.
Ee, meğersem marshmallow yiyorlarmış.
<laughs>
Ben tadını hep merak ederim bunun. Böyle e, hep filmlerde görürüz ya, kamp başında marshmallow pişirirler.
Ya BİM'de, BİM'de satılıyor ve bok gibi bir şey. Ben
Ya ç- e, belki pişmemiş hali bok gibidir.
e, olabilir.
Bilmiyorum.
Pişmemiş hali buysa pişmiş hali nedir <laughs> falan diye.
Bir de yani bir şekerlemeyi pişirmek nasıl bir mantık, nasıl bir damak zevki bilmiyorum.
Pişince dışı sert, içi güzel oluyormuş da öyle bir şeymiş, hiç bilmiyorum. Hani ocakta pişirse miydim? Direkt e, tüp ateşine tutup mu?
<laughs> Yani kamp ateşi bulamayacağımıza göre.
Evet, oyunun kredi ekranı akıyor arkadaşlar.
Evet, bu e, gördüğünüz e, programlamacıların hepsi ölmüş vaziyette.
<laughs> Ay ya, vallahi yazık. Yani Google'layamazsın, isimleri yok. Y'si M'si.
<laughs> Ama e, bak şey var. Y Suzuki. Acaba Yu Suzuki mi lan?
Yok canım, olur.
Shenmue'nin şeyi.
Olur mu ya?
Olabilir. Belki kariyerine buradan başlamıştır.
Olur mu?
Çünkü böyle e, enteresan adamların enteresan geçmişleri oluyor ya.
Vallahi hemen
Şey mesela neydi unuttum. Resident Evil'ın şeyi neydi ya? Yapımcısı.
ay tam adamına sordum. Benim ismim neydi diye soruyorum kendime bazen.
Neyse. Neyse daha önce Goofy, e, Aladdin falan gibi oyunlarda çalışmış.
Aa, enteresan. Bu arada e, hani e, olur ya dedim ve Google ettim U nokta Suzuki, <laughs> Y nokta Suzuki.
E,
E, çiçek <laughs> çiçekli böcekli bir şeyler, Suzuki araştırma grubu.
<laughs>
E,
e, ben GeekTheGecko.
ben Failing.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.